Mehmet Zahid Kotku'nun Tasavvufi Ahlak isimli bir kitabı var. Burada yine mürşide bağlanmakla ilgili bir edep kuralı mı diyelim, ne diyorlar?
İkinci cilt sayfa 5 mi?
Onu anlatıyor. İkinci şöyle gösterelim. İkinci cilt Tasavvufi Ahlak Seha Neşriyat diye geçmiş. Talip yani mürit, mücahede ve azimet yoluna teveccüh etmeli, müsaade ve ruhsat tarafını tutmamalıdır. Zira terakkiden kalır, yani gelişimden mahrum kalır. Haklı dahi görünse müridin üstazına itirazı haramdır. Haklı dahi olsa. Müridin üstazına itirazı haramdır. Ahkam-ı şeriatı hiyanet eden, ki orada sanki müridin sözlerini ahkam-ı şeriat olarak lanse ediyor. Ahkam-ı şeriatı ihanet eden esrar-ı ilahiyeye emin olamaz, yani layık olamaz. İmam-ı Ali buyurdular ki, kulları hakka götüren bütün yollar kapalıdır. Ancak Resulullah'ın izi üzere gidenler müstesnadır. Bazı evliya şarabı ağızlarına alsa bal şerbeti olurmuş derler.
Yani buyurun. Buyurun.
Yani şunu söylemek istiyor. Bu kimselere itiraz etmeyin. Gördüğünüz yanlış bir şey görseniz bile bu haramdır. Çünkü sizin o zahirde yanlış gördüğünüz şey, bakıyorsun adam şarap içiyor. Şarap haram Kur'an-ı Kerim'de. Ama ağzının içinde bal oluyor o şarap. Sen onu bilmiyorsun. O yüzden itiraz etmen haram.
Yani böyle bir şey olabilir mi yani? Biz Peygamber Efendimizin şarap içen sahabelerine ceza uyguladığını biliyoruz.
Yani
Yani Resulullah onların boğazından geçince bala dönüştüğünü bilmiyor muydu? Ya da Allahü Teala Yunus Aleyhisselam'ın bu kadar yanlışını bize anlattığı halde, onu örnek almayın dediği halde, hatta İbrahim Aleyhisselam için de aynısını söylüyor. Babasına istiğfar etmesi konusunda onu örnek almayın diyor ama gelin görün ki itiraz dahi haramdır. Siz bırakın yani uyarmayı,
şimdi peki bu itirazlar yapılırsa ne olur? Şeyh İbrahim Eddesuki buyurdular ki, yine aynı kitaptan okuyorum. Tarikatte nefsini teşhir edip tarikatın hakkını vermeyen ve bizi istihza edenlerin hasmı Cenab-ı Hak'tır.
Şeyhe karşı gelirsek Allah düşmanı olmuş oluyor.
Tabi Allah onlara Allah düşmanlık eder. Bu tarikate hıyanet yapan kimse fayda görmez. Bizim sözlerimize ittihaz etmeyen bize yaklaşmasın, bizi levmetmesin. Tarika fenalık etmesin, yaptığını ihlas ile yapsın ki Halas ola, yani kurtuluşa ere. Tarikımızı zem edip bulandırmasın. İyi bilin ki bu emirler benim değildir. Rabbimizin emirleridir. Nerede Allah-u Teala'nın az evvel emirlerini okuduk. Eğer haddinizi bozarsanız bu ahit Allah'ın ahdidir. Ahdinizi bozarsanız bu ahit Allah'ın ahdidir. Bizim size ihtiyacımız yoktur buyurdular. Ve çok meşhur bir söz vardır. O meşhur sözü buraya da aktarmış Mehmet Zahid Kotku. Mürid şeyhinin terbiyesinde gassalın elindeki ölü gibi olmalıdır ki o şeyh müride istediği gibi hareket edebilsin.
Yani bu zaten bu ölünün yıkayıcısına teslim olduğu gibi teslim olma anlayışı şeydir.
Ve çok meşhur bir anlayıştır.
Klasik, klişedir. Klişe bir sözdür.
Klasik bir anlayış.
Bu her tasavvuf kitabında vardır. Olmayan kitap yoktur desek doğrudur. Biz la ilahe illallah deriz. Her zaman bunu kalbimize taşırız. Onlar da şeyhe teslim olacaksın ölü gibi bunu kalplerine taşırlar. Peki geçmişe dönüp baktığımız zaman Vedat mesela neler görüyoruz başka? Tasavvuf adab risalelerinde işte bize nelerden bahsediyor? Şeyhe karşı adab nasıl olmalı?
Kitabı gösterelim. Burada Abdülkadir Geylani, Tasavvuf ve Tarikat Adabı. Tabi bu kitapların Abdülkadir Geylani ile alakası olduğunu ben hiç zannetmiyorum. İsmini istismar edip milleti de kandırıyorlar.
Ya bu önemli. Bir de şunu vurgulayalım. Şimdi raflarda satılan bu, tavsiye edilen bu, alınıp satılan bu, en çok eğitim verilen, uygulanan müfredat gibi kullanılan bu kitap. Dolayısıyla yani keşke tasavvufun içerisinden bunlar eleştiriler gelseydi.
Maalesef
Sen Abdülkadir Geylani'yi böyle tanıtırsan biz de Kur'an-ı Kerim'e göre hükmü budur deriz.
ama sahih olarak insanlara sunulan bu yani. Sahih olarak sunulan.
Evet, yani bunu örnek alıyorum. Doğru olup olmaması önemli değil. Abdülkadir Geylani'nin kendisi ya da onun adına anlatılanlar bunlar.
Mürit, sayfa 38, Tasavvuf ve Tarikat Adabı kitabı. Mürit, bir şeyhin terbiyesi altına girme kararı aldığında ondan azami ölçüde istifade edebilmek için ona güvenmeli ve bulunduğu yörede ondan daha iyisinin olmadığına inanmalıdır. Allah'a yönelmeli ve Allah yolunda şeyhine hizmet konusunda sırrını muhafaza etmelidir. Şeyhin ağzından onu terbiye etmeye kendisinden daha liyakatli biri olduğunu duymadığı sürece bu düşüncesinden vazgeçmemeli ve asla şeyhine karşı çıkmamalıdır. Çünkü şeyhlere karşı çıkmak öldürücü bir zehir olup muhalefet eden herkes bundan payını alır. Ne açıkça söyleyerek ne de ima yollu ona karşı çıkmaz ve kendine özel hal ve sırlardan hiçbirini şeyhinden saklamaz. Şeyhin kendisine buyuracağı hususları da kimseyle paylaşmaz.
Yani sen şeyhe itaat, isyan eden Allah'a isyan etmiştir. Şeyhe karşı gelirsen feyiz kesilir de bu türlü hurafeleri ümmeti Muhammed arasında yay, milleti zehirleme. Ama biz uyarı yaptığımız zaman aman zehirlenirsiniz. Mantık bu.